Tamam. Tamam, anladık. Sol tekmen yavaş. Tatmadan bilemezsin. Nereden buldun beni? Herkes biliyormuş sizin gününde ne yaptığını. Var mısın şampiyon? Hadi. Çabuk kavradın. Yol tutuş sağla. Dedim sana tekmen yavaş. Hayırdır? Niye geldin? Spora mı yazılacağız? Yok. Bizim şu kazanın görüntüleri lazım. Bir de söylüyor. Manyak mısın sen? Görüntü mü dağıtıyoruz biz? Saçmalama. Yok sana görüntü mürüntü. Git kimden istersen iste. Hem daha az tehlikeli olur. Tekmeden korksak lojoya gelmezdik. Peki. <laughs> helal helal. Git başka nasıl otur. Tüh şansa bak başka boş masa yok. Ustam hanımefendi ne istiyorsa aynısından. Peki. Manyak mısın sen ya? Niye ya? Bilgi paylaşmam dedim ben de kendim topluyorum. Köfte seviyorsun, Motorla pis zigzag diyorsun. Bir de yalnız yemek yediğine göre pek sevenin yok. Yemekte de sessizlik severim. Aslında öyle biri değilsin ama öyle görünmek istiyorsun. Nasıl biri? Sert, kaba, böyle Hı. duygusuz. Psikolog musun yoksa yaşam koçu mu? insan sarrafı diyelim. Sen aslında içinden yumuşaksın. O kıza bile için yandın. Ha sen beni izliyordun. Ne yapsaydım? Başkasını mı izleseydin? Bahane bulma. Baya baya üzüldüm. O kız senin gözlerin içine masum masum baktı. Senin de için aradı. Masum yüzlere kanacak olsam bir tanesi indirmişti beni çoktan. Ya e o zaman nedir? Hiçbir gerçek suçlu mahkum olduğunu o kadar şaşırmaz. Vallahi ne dersen de. O birine çarptı ve ölüme terk etti. Benim gözümde katil. Senin gözünden ne olacak? Madem şüpheleniyorsun. Yarım kalan araştırmayı ben yapıyorum Farzet. Senin işin değil. O. Sen ne arıyorsun? Ne istiyorsun? Bana doğru düzgün bir söyle bakalım. O kızla alakalı değil. Bana sevincin görüntüleri lazım. O dağ başına nasıl gitti? Orada ne işi vardı? Gecenin bir yarısı orada ne yapıyordu? Öyle bir şey yapacak bir kız değil o. Bu işin içinde bir iş var. Sen de biliyorsun. Söyleyemiyorsun ama biliyorsun. Sana dava hakkında bir şey demem. Görüntüleri falan da unut, emniyetten çıkmaz. Ama madem sen olaya cinayet diyorsun, sana bitiyor. Hiçbir cinayet cesedin bulunduğu yerde başlamaz. Nedir yani? Kazanın olduğu yer yolun sonu. Başına git. Sadece bizim kameralar yok. Bir sürü yerin kamerası var. Sevinç'in iş yeri. Aynen. Siz oraya bakmadınız mı? Cinayet olsa bakardık. Bize göre kaza. Olay mahalliyle bizim işimiz. Aldın mı aşını? Bu ne? Ayol Bu kadar mı? Gerisi? Genç adam atmıştır bir kenara. Ayol bizim bir kenara para atacak halimiz mi var? İyi madem. Beni de bir kenara atın. İkiniz bir güzel yiyip paraları. Anne Meryem'in babası hastanede. Hey ya, kurtulamadık şunlardan. Kızı bitti babası başladı. Niye öyle diyorsun? Meryem'in yıllarca bizim için neler yaptığını bilmiyormuş gibi. Oğlum. Önce can. Sonra canan. Arif amcanın durumu ağır. Ben halledeceğim o işim. Kolay gelsin. Sorumlu kişi siz misiniz? Buyurun. Merhaba. Beni tanıdınız mı? Tam çıkaramadım. Sevinç, Savaş Bey'in nişanlısıydı. Tabii tabii, Savaş Bey. Başınız sağ olsun. Eyvallah, eyvallah. Sevinç, kaza gecesi buradan kaçta çıktı? Kapatmadan hemen evvel çıktı işte, dokuz gibi. O zaman ben bir dışarıdaki kamera kayıtlarına baksam. Buradan çıkınca ne yapmış? Otobüse mi binmiş, taksiye mi binmiş olur mu? Kameralar caydırma amaçlı kayıt yapmıyorlar. Hepsi mi öyle? Hepsi. Sevinci çok severdik biz. Pardon bakar mısınız? Bana mı dediniz? Evet. Sizi hatırladım ben. Sevinci getirir götürdünüz. Söylediklerinizi duyunca belki dedim Sevinç'e bir faydası olacaksa. Sen, sen bir şey mi biliyorsun? O gece gördün mü sevinç çıkarken? Görmedim. Ama başka bir şey var. Müdür yalan söylüyor. Ne yalan söylüyor? O gece ne yaptığını biliyorum. Savaş biliyor mu? Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesi. Selma. Seni bekleyeceğim. Yahu tamam geliyorum ya. Yürü salam hadi yürü. Söyle güçlü. Abi enteresan bir gelişme var. Bu Meryem'in avukatı değişmiş. Böyle havalı havalı biri bakıyormuş davaya. Öyle dediler. Savcının avukatı şikayetçi diye tutuşmasından belliydi havalı oldu. Kimmiş? Beliz Bilen. Bilen. Bir bilen biliyorum ama... Tamam, kapat. Ne yapacaksın abi? Bakacağız güçlü, bakacağız. Avukat Beliz Bilen. Bu babamın eski avukatı Kemal Bilen. Onunla bir ilişkisi var mıymış bir öğren. Ofisinin yerinde bana mesaj at. Tamam efendim. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.